Kadın lan.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tadımlık videoların yeni bir seri videosuna hoş geldiniz.
Anasından çıkıyorum. Sen benim Hop'tan 8'i
RoboCraft oynayacağım bugün. Ben gerçekten bayağı ilerlemiştim Roxy'yi satıp.
İbne.
<laughs> Hemen oradan şey yapıyor. O da video çekiyor. Niye hep aynı saatte hep aynı videoları çekiyoruz? Dedik bir seri lazım. Yine tadımlık videolarla devam edelim.
Abi. Yarrak kafalı dedi.
Ne dedi? <laughs> Abi Revelation mı oynuyorsun?
Hayır.
Oğlum Revelation.
2 oynuyorum ve Ezio abisi de onu dedi.
Kanka beklerdim de şeyde beklemezdim yani.
Abi. Evet babam görüşüyor.
Neyse bir el atalım arkadaşlar o zaman.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bende bunun kitabı da var. İlk baştaki kavgayı hatırlıyor musunuz?
Harbi.
Vera Fazi ile yaptığımız. Orada birbirine ana bacı giriyorlar kitapta.
Harbi mi?
Seni dı çocuğu. Senin kız arkadaşının.
<laughs> Harbi öyle değil mi?
Hay ben senin dıt. Asıl ben senin dıt falan ana bacı kaportajı giriyorlar birbirine kitapta harbi.
<laughs> Beni kapatacak. Kime?
Şimdi eğlenceli bir görev olan adam dövme.
Tamam boss şey.
Ne yazıyor selam.
Azıcık konu. Kanka azıcık sus da biz de konuşalım.
Oğlum konuşsaydın.
Oha. Heh, başlıyorum konuşmaya. İyi konuş hadi. <laughs> Tamam ben konuşuyorum. Yani arkadaşlar boss fight değil bu. Size inşallah boss fight gelir, sizlerle yaparız. Bildiğin tek başıma. Adam tek başına. Çakıyor senin ağzını. Facecam korku videolarına gelir. Ağzına çaktım.
Kanka Outlast keşke şey olsa ne derler.
Kup.
Cool. Harbi yemin ederim ki direkt indiririm.
Kanka Outlast kup olmuş diyorlar.
Harbi mi lan?
Hayır. <laughs>
Biliyorum tabii.
Şey yapmak için. Abi çakmayın.
İnşallah ölürsün desem.
Ana bacı kavgacı. Kanka adamı çaktılar bildiğin bizimkiler. Lan hiç vuramadım. Şuna çakacağım şimdi.
Abi yalnız oyunda Christina'yı soymayı bize bırakıyorlar.
Hadi. Of. Harbi mi?
Evet, tutuyor omuzlarından böyle. Shift'e basma ne diyor? Hop. Üstündeki şeyi çıkartıyor.
Hadi ben öldüreceğim onu. Onu ben öldüreceğim. Ya hadi be.
Abi Assassin's Creed'de ne kadar güzel olsa da şey yanları da var. Aa, chess.
Kanka oyunları yüzünden bence oynuyor. Of.
Oyun sırf bu olay yüzünden çok beğenildi var ya, hikayeyi falan boş ver. O ilk kısımdan dolayı çok beğenildi.
Yok. Ha, bak hikaye.
Hey Duccio. Oo Duccio.
Of, 53 canım kaldı.
Çok güzel. Abi bu kızla mı aldattı senin için en iyisi? Fakat kızmadı.
Fazla da etkisi olmadı ama yani.
Söz verdiğini sanıyor.
Kanka ama çok çok ölüyor.
Kanka. Aha arkada plazma. Şimdi o plazmanın ağzına çakacağım, gördüm onu.
Abi bu tipsizle mi ya?
Aha ele geçiriyor.
Bu tipsizle mi ya? Hey please domuz.
Efendim?
Çok.
Ben geleceğim arkadaşlar.
Ezio Ayıntar'ın. Hadi.
Plasma tank spotted.
Tamam abi. Heh.
Plasma tank spotted.
Şimdi bak sen benim kız kardeşimi dövmüş ya. Kız kardeşimi dövmüş. Ne kız kardeşimi dövmesi? Kız kardeşimi aldatmış ya. Kız kardeşimi aldatmış ya. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Adam tam da ya çok ağzına o zaman diye bir düşecek. Ah. Tabii ben de düştüm. Teh bir yumrukla inebilirim derken inmem de birkaç tane şeyle inebilirim.
İyi hele şükür gelmişiz. Geldim arkadaşlar.
Nereye gittin ki?
Babam gözlük isteyeceğini istedi. <clears throat> O kanka hani düzeltici var ya.
Ne var ya?
Düzeltici. Şimdi diyorum ki düzeltici mi alsam, hani var ya şey böyle uçaklarda falan.
O ne oluyor? Ne oynuyorsun ki sen?
RoboCraft.
He, düzeltici al, düzeltici. En çok ihtiyacın olan şey.
Ama aldım.
Güzelce arabanı yaptı. Şimdi düzelticiye ihtiyacın var.
Alamıyorum sandım. Şimdi Movement.
Şimdi Mother'ımızın görevini yapalım. Merhaba Ezio.
Oo kanka.
Merhaba anne, nasılsın? Bir bölüm önce yeri.
Abi 3 tane aldım. 3 tane aldım.
Aa kanka.
Kanka yalnız galiba bu silah. Oo kanka ben alırım bir daha.
<clears throat> Aile dostu Leonardo da Vinci ile tanışacağız. Şu meşhur Leonardo da Vinci ressam olan tarih kitaplarında da var.
Kanka çok iyi yalnız bunlar. Çok şekil görünüyor.
Leonardo da Vinci'ye tanışacağız. Ondan sonra başka Revelation'da Ahmet'le tanışacağız. Tarık'la buluşacağız.
Ben Revelation'da buluştum bunlarla.
Falan. Ondan sonra evet ben de. Ben de.
Şunu şöyle koysak.
Hatta sanırım Tarık'ı boşuna öldürüyorduk.
Abi Tarık'ı öldürüyor muydu?
Sonda evet boşuna öldürüyorduk herhalde. Ya veya ben yanlış hatırlıyorum veya Ahmet'e tam hangisi olduğunu hatırlamıyorum ama onların ikisi yanlış hatırlamıyorsam kardeşti ve taht kavgaları falan oluyordu.
Bu ne yaptım ya?
Anlam.
Hayırdır bana.
Annemin yanında kavgaya buluşurken ben. Mevzum vardı genco. Ağzına tükürüyorum.
Ya yanlışa tıklıyorum. Yemin ediyorum çok sinir bozucu bir şey.
Anne bekle anne. Anne bekle anne. Abi. Dur anne dur. Dur anne dur.
Anne ben kral
Hey. Kam kanka. Çat çat çat.
Bunu taklayamıyorum. Şimdi battle
Merhaba Leonardo. Madonna.
düzelticiler ne işe yarıyor? Acaba? Hiç takmadım, hiç denemedim ama merak ediyorum. Aha be boss battle. Kanka adam 8 level, hepimiz 8 tier, hepimiz 3 tier'iz. Ama bir sürü kişiyiz, o bir kişi. Kanka.
He, boss fight'tasın değil mi?
Evet.
İyi ya iyi. Boss fight iyidir, sağlıklıdır. Sağlıktır ya boss fight.
Acaba düzelticiler ne? Şu an parlayıp sönüyorlar. Bence kanka silahın daha hızlı dolmasını sağlıyorlar.
Hadi anne, Leonardo koşun. Şimdi benim bu kapıdan bir şey almam gerekiyor.
Niye? Kanka hep neredeyse önden ben gidiyorum. Şu oyunda. Şimdi biri geldi de taklaya gelecek.
Yalnız amma iyi para kastık şu iki bölüme. İki bölümde 1611 lira kastım kanka. Ah, oyun dondu. Hı, korktum oyundan.
Vurun lan. Oğlum gidiyor mu?
O Leonardo tövbe tövbe.
Vay be.
Hep öpüşme sahnesinde o Leonardo yazıyor.
Ha.
Ama onlar umarım annem babamı yani Giovanni'yi aldatıyor mu? Dan dan dan.
İyi kazandım.
Boşu boşuna screenshot save dedi.
Niye diyorsun?
Tamam şimdi Leonardo burada mısın? Şimdi sen orada anneme o Leonardo dedin. Ben sana şimdi bir şey dedirteceğim. Leonardo Leonardo olmayacak şimdi.
Leonardo'luktan çıkıyor.
Leonardo dövülmüş Arda olacak şimdi.
Kanka.
Heh.
Geçen gün traktör sürdüm Leonardo Da Vinci.
Beyler kovuyoruz. Beyler dislike. Dislike. Dislike beyler dislike.
Kanka sen videoya başlayalı kaç dakika oldu? Tutuyor musun da?
Ah.
Ben iki el attım azıcık oyalandım.
Oyundaki bu müziğe bayılıyorum.
Ben nefret ediyorum kanka. Yemin ediyorum yalnızlık hissettiriyor kanka kendine. Kanka.
Oyundaki bu müzik yok mu arkadaşlar ya?
Nefret ediyorum kanka ya. Yalnızlık hissettiriyor.
Ben çok seviyorum.
Adamın yaptığı hataya bak. O üstüne bir kıracaktım. Gitti. Kanka copyright, copyright yani. O adam gelmiş, adam gelmiş. Ben vur. Abi ya, yazık lan, kurtaracağım ben onu. Takla atmış kanka.
Arkadaşlar MTA veya Samp da çekebilirdik ama ben Samp'ı sildim çünkü.
Ben de MTA'yı daha silmedim ama.
Çünkü MTA ben çekebilirim istesem ama bizim Volkan yani.
Elimizden Sevmiyor yani.
Tamam Samp da güzel de oyunu bozdu benim. Belki birazdan yine yüklerim, belli olmaz.
Kanka eski server'ın adını hatırlayabilsek.
Ya aynen aynen, çok güzel bir serverımız vardı.
Hadi bu. Oo, kill çaldım. Aha aha. Çakıyor ağzına. Kanka help me, help me up. Aha.
La orada değilim. Nasıl help me yapayım sana?
Geberttiler ya. Adamlar sadece ezik ezik silahlar.
21 TL.
Plazmanın şu beklemesi çok kötü. Bekleme yapmayacağım.
Gel oğlum. Ezio gel oğlum.
Geliyor. <laughs> Gelmedi.
<laughs> Ama geldi.
Normalde kanka ya acaba kaç dakika oldu? Dakika. Aha yine boss. Boss VIP değil ama bizde kaç? 5 tane VIP var.
Artı 125'ler veya 100'ün üstündekiler arkadaşlar VIP oluyor.
Hemen şu görevden sonra videoyu bitiriyorum. Ve sonraki görevde çok güzel şeyler olacak.
Kaç dakika oldu kanka? Kanka kaç dakika oldu ona göre bitir.
Abi ben dakikayı tutmayı yine unuttum ya.
Ben de unuttum. Ben saate bakıyordum genelde.
Şimdi bu salonda da saat yok.
Of! Kanka boss'a bir çakmışım. %1 canı gitti kanka. Yine vurdum. %2.
<laughs> Al işte.
Adamlar %10 koyuyor kanka. Ben %1 koyuyorum. Çünkü çok bayağı bayağı uzakta.
Proluk.
Ama boss'a son vuruşu ben yapmak istiyorum. Boss gitme oralara, ben vuracağım seni.
Boss'u öldüren <laughs> kaç puan alır kanka?
Vallahi ben hadi hadi. Abi hayır. Öldüremezsiniz. Hayır olmaz. Ya öf ya, tam dolmuştu kanka. Bassam. İyi. Kanka ikinci düzelticiyi açabileceğim. Hele şükür sol düzelticiyi de açacağım.
Bak hemen buradaymış bu da.
Açar.
Hemen oraya gidelim. Ama bir sonraki adamın yeri çok uzak. Kanka birçok video çekip komik anlar yapalım.
Birçok lazım o. Şimdi sol alacağız değil mi biz? <laughs> Yanlış yapmayalım. Heh. Güzel. Ama şurada yapmam lazım onu. Kaldığım için şu an.
Ne oluyor be?
Kalk.
Bekle geri dön, kendini tanıt. Tamam çocuk. Assassin's Creed'de gerçekten bunu yapıyorlar ya, helal olsun da ben niye yapamıyorum? O kadar bizim burada tırmanacak yer var. Ama ben yapamıyorum. Adam bir duvara iki, bak adam bir duvara bir iki, ben daha birincisini zor atıyorum.
Kanka adamlar sana anladıysa Arap olacaklar.
Bir de hepsi Arap olurmuş.
Of, büyük laf. <laughs> Harbi çok büyük laf. Teknik değil. Yanlış oldu. Küp deposu. Bir tane right alalım. Al işte left alacaktım. Kanka left al. Bir şey mi satayım şunlardan yok. Küp depo. Ya 2-3 lira için.
Oğlum videoda sen benden daha fazla konuştun.
Kanka daha geçen videoda da sen <laughs> benden daha fazla konuşuyorsun.
2122, iki bölümde 2122 lira topladım kanka, nasıl?
Kanka yani senin oynayışına göre iyi.
Ha bak koyduk. Koyduk mu?
Affedersiniz, bakar mısınız? Koyduk mu? Oo. Hatırladın mı?
Hı.
Affedersiniz, koyduk mu? Ben şimdi sana bir koyacağım.
Kanka şu an arabamı çok iyi yap. Ama silah iyi koymadım arabaya. Lanet olsun, lanet olsun.
Koyduk da silahı iyi koyamadım.
Volkan bu sözden sonra ölüyor. Ne kaldırsak mesela buna?
Ah şey yap.
Kanka düzelticiler çok şekil duruyor yalnız.
Yalnız 2539 liramız oldu. Ve zenginim ben, zenginim. Hadi şimdi yolda birkaç kişiyi götürelim. Christina'ya gideyim mi? Ama evi neredeydi onun?
Gottuyum ben, gottuyum. Hadi.
Ama Federico.
Aa, 14 kilo mu? Hadi. 15 mi?
Ya bastım ama. Bastım ama ne oldu? Herkes nerede?
Sinirim bozuldu kanka.
Ah, pil azalıyor dedi.
Ya.
Arkadaşlar. Hayır, oyun kapandı.
Yemin et lan.
Allah senin belanı versin. Allah seni kahretsin. Bana gelen sana gelsin. Allah senin belanı versin. Bana gelen sana gelsin. Allah senin belanı versin. Bana gelen sana gelsin.
18 miymiş?
Bana gel. Aa bekle, copyright. Copyright çekti.
Kanka sen deli. Kanka ben videodayım. Copyright diyelim kanka, ben sana soruyorum.
Copyright.
Hele koyalım.
Öf, bana ne be? Çekmem Assassin's Creed.
Niye? O kadar bölüm çekme.
Böyle olursa çekmem lan.
Kanka o yalnız şeyden.
Zaten save'ler full silindi. Yani hepsi tüm face.
Kanka boss fight ve 2 tane boss var. Biri 9 seviye, biri 4 seviye.
Ya videolarımın hepsini silsem mi?
Arkadaşlar bu bir ilk. Benim gördüğüm. Kanka bence bunlar ama takla attığım zaman düzelir mi bana? Düzeltici değil kanka bu. Zırh. Silahlarımı koruyorum.
Plasma tank spotted.
Abi. Aim yapamadım ya. Ya kanka 2 tane boss mu ya?
Şimdi şeyleri kurtardım. Şimdi bunların hepsini silmem lazım.
Dosyayı sileyim diyeceğim.
Abi bir boss var, tek atıyor. Yok tek atmadı.
Amine.
Kanka boss'a yalnız bir koydum. Kanka boss bana çarpmıyor.
Renderledin mi kanka bunu?
Evet, hatta introyu da koydum. Ben intro varmış.
Tamam. Dur masa üstüne atayım bunu. Yüklesin 98,2 megabaytla. Ben başka bir oyun çekeceğim.
Yendik.
Başka bir oyun. Ne çekeyim?
Kanka öyle hakikaten böyle.
Tamam. Ne çekeceğim biliyor musun?
Kanka söyleme. <laughs> Sakın.
Volkan'ın oynadığı şeyi çeksem diyorum ama.
Kanka <clears throat> bu first look çok isterler. Şuraya var ya, şuradan. Ya bu tavuk ne ayak ya? Kanka ben de videoyu bitiriyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bu tavuğa bakarak Turkish Fest. Aa abi premium kod. Kanka Türkiye Fest 81 29. Kanka bak 81 29 19 81.
Kanka MTA çekelim mi? Hadi lan.
Kanka 81 29 19 bak aklında tut. 81 29 19.
81 29 19 81 29 19 81 29 19 81 29 19.
Tamam kanka tamam. Hadi ya abi kullanılmış ya. O kadar koyuyorsunuz premium. Bu ne? İğrenç. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Nasıl olsa ilk bakış yani. Ne diyeyim işte.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Emeğe saygı.
Abone olmayı unutmayın. Yani videoyu izliyorsanız abone de olun. Oo bakıp geçmeyin böyle.